Birlikteyiz. CNN Türk yayınına hoş geldiniz. Kritik günler kapıda herhalde. İstanbul'da su sıkıntısı yaşanır mı? Bu nasıl önlenebilir?
Yaşıyoruz hatta şu anda. Barajlarımızın çoğu boş ve tasarruf yapmamız gerekiyor. Kişi başına tükettiğimiz su miktarını azaltmamız gerekiyor. Evde neler yapabiliriz aslında ben onun üzerinden anlatmaya çalışacağım şimdi sizlere. En basiti musluklarımızdaki akan suyu mutlaka ve mutlaka şu elimde görmüş olduğunuz perlatör dediğimiz bir cihazla aslında azaltabiliriz. Hem de mevcuttakinin yarı yarıya daha az su tüketerek bu perlatörü musluk uçlarına taktığımızda evimizdeki banyo ve mutfakta dahil otomatikman sizin tükettiğiniz su yarı yarıya azalıyor ki bir kişinin günde yaklaşık ayda daha doğrusu 27 ton su tükettiğini düşünürsek aile olarak çok ciddi bir tasarruf çıkacaktır burada yarı yarıya. Bir diğeri ise bulaşık makineleri evlerimizde. Elde bulaşık yıkarsak eğer biz, yani bir fincanı elde yıkamaya kalktığımızda bulaşık makinesine göre 125 litre bulaşık makinesinin elde yıkarken 125 litre harcayacağımızda bulaşık makinesinde 15 litreyle bu işi çözüyoruz. Onun için bütün bulaşıklarımızı özellikle bulaşık makinesinde tam dolu olarak yıkanmasını öneriyoruz. Hatta durulama bile yapmayalım, peçeteyle temizleyelim. Aynı şey çamaşır makinelerinin tam dolu olmasında da son derece önemli. Bir başka konu ise banyolarımız, tuvaletlerimiz. Burada bir pet şişe aslında göstereceğim. Vatandaşımız ne alaka diyebilir ama şunun için bizim rezervuarlarımızda 4 kişilik bir aile her defasında basıp suyu kullandığında eski tip rezervuarlarda 14-15 litre su harcanıyor. Şu 1,5 litrelik boş bir pet şişeyi rezervuarların eğer içine koyarsak her kullanımda 1,5 litre aslında sudan tasarruf etmiş oluyoruz. Bunun da tabii yıllık önemli bir miktarı var. Yaklaşık olarak bu söylediğimiz rakam yılda 10 tona yakın bir rakam yapıyor ki bu da çok ciddi bir tasarruf. Bir başkası ise Emrah Bey, tasarruflu duş başlığı. 4 kişilik bir aile de her gün aslında evinde duş aldığında belli bir su tüketiyor. Bu ne kadar? 600 litre toplamda. Şu görmüş olduğunuz basit duş başlıkları bir kişinin 150 litre olarak harcadığı suyu bir anda 75 litreye düşürüyor. Hem sudan tasarruf ediyorsunuz hem de sıcak sudan tasarruf ettiğiniz doğal gaz tasarrufu. Bu ne kadarlık bir rakama geliyor? Yaklaşık olarak yılda 27 tonun üzerinde de buradan bir tasarruf sağlıyorsunuz ki bunlar ciddi rakamlar, aynı zamanda size 30 metreküplük doğal gaz tasarrufu da sağlıyor. Tüm bu diş fırçalamada 15 litre biliyorsunuz bir tüketim oluyor. Bunu perlatör ya da sensörlü ya da kapataç bir işlemle yaptığımızda burada da 10-12 litrenin civarı üzerinde bir tasarruf sağlamış oluyoruz. Bunun haricinde biz bu tasarrufların hepsini gerçekleştirdiğimizde ne olur aslında vatandaşımıza bildirelim. %20'lik topyekün vatandaşımız başardık. %20 su tasarrufu sağlarsak 17 günde aslında biz bir Elmalı Barajı'nı, hatta ve hatta bir yılda 3 tane bunun gibi Elmalı Barajı'nı tasarruf edebilecek hale geliyoruz. Bunun aynı zamanda oradaki sular idaresi tarafında su basmayı da engellediğimiz için 500 milyon liranın üzerinde de bir enerji tasarrufu çıkıyor.
Peki.